Bacalar Cumhuriyet döneminden sonra yapıldı. Bu izabe yapıldıktan sonra izabedeki çıkan kötü dumanın madene yayılmaması için bacaları yaptılar. O galeri usulüyle izabeden çıkan duman daha üst seviyelere gitmesi için, madene yayılmaması için. Bacalar 1939. O 1974'ten sonra yapıldı sanki. Öyle hatırlıyorum yeni baca. 1974'te 70'ten sonra yapıldı. O ise 1939'da eski bacamız yıkıldıktan sonra yenisini yaptılar.
23 Mart 1939 madende bakır akışının başlamasıdır. Yani bakır ilk olarak potalardan 1939'un 23 Mart'ında akmıştır. 23 Mart'ta her zaman biz Etibank olarak burada bayram yapardık. O gece iki bayrak, şey, iki şey arasında böyle bir şelale yaparlardı. Bakır akışı şelalesi, su akar gibi bakır akardı. Bir şenlik düzenlenirdi, balo düzenlenirdi, bir eğlence düzenlenirdi. Şimdi bunun yıkılmasına artık müsaade etmiyoruz. Zaten tarihi eserlerini, Alman binasını yıktılar. Diğer komando binasını yıktılar. Fakat artık daha tarihi binalarımızın yıkılmasını istemiyoruz. Yani yıkılmasına müsaade etmeyeceğiz. Mesela nasıl çarşı geçen sefer geldiğinizde ben size dedim ki çarşımız madenin tapusudur. Maden çarşısının yıkılmasını istemiyoruz. Hiçbir zaman istemiyoruz. Ne camimizi ne minaremizi. Şimdi bacamızın yıkılmasını da istemiyoruz. Sembolümüzdür. Bakır işletmesinin sembolüdür.
Bacalar madenin simgesidir. Bacalar, ilk baca 1939'da yapılmış. 70'li yıllarda yıkıldıktan sonra yerine yeni baca yapılmış. İşte gördüğünüz gibi yeni bacamız ayakta, eski baca yıkılmış. Madenin bir simgesi. Ya burayı yani korumak zorundayız yani. Yani korumak zorundayız çünkü gördüğünüz baca madenin simgesidir. Restore edilirse daha güzel olur. Şu anda hükümet konağımız, saat kulemiz restore ediliyor. Bunun da restore edilmesini istiyoruz yani.